Yaz bitiyor. Hazan mevsimi kapıda.
Sen yeter ki yanımda ol. Her mevsim bahar bana.
Bugünlük bu kadar kafi. Sonra devam ederiz. Okumam gereken telhisler var.
Hayli kabiliyetlisin. Sen nereden biliyorsun burayı?
Öylesine çizdim sultanım. Belli bir yer değil.
Sultanım.
Has Odabaşı.
Mehmet Giray haber yollamış. Huzura kabul istiyor. Mühim bir meseleyi arz edecekmiş. Arzu ederseniz birlikte gidelim sultanım.
Lüzum yok. Sen hünkârımızla kal.
Sultanımız da pek güzelmiş.
Hareme dönsen hatun.
Hünkârımıza geldiğimi haber verin.
Bağışlayın sultanım, şu an müsait değiller.
Paşam,
Sultanım.
kulağıma bazı şeyler çalındı. Ne kadar ciddiye almak gerekir bilmiyorum. Zira kaynağı Mehmet Giray.
Ne diyor gafil?
Çok tuhaf. Bu hayli kuvvetli bir ilaçtır. Çoktan tesirini göstermesi lazım.
Hiçbir işe yaradığı yok Hekimbaşı. İyileştirmediği gibi karnımdaki, midemdeki sancıları arttırdı.
Sultanım, ben Mehmet Giray'la konuşurum. Derdi neymiş, bu istihbaratı nereden almış öğrenirim.
İyi olur paşam. İçimiz rahat etsin. Hekimbaşı?
Sultanım.
Sen ne arıyorsun burada? Hünkârımıza bir şey mi oldu yoksa?
Merak edecek bir şey yok sultanım. Önemli bir şey değil. Biraz üşütmüşler.
Daha sabah beraberdik. Ne vakittir hastasın Ahmet? Benim neden haberim yok?
Ciddi bir şey değil. Havalardan dedi hekimbaşı. Üşütmüşüm biraz.
Allah'tan hararetin yok. Lakin tedbir almamız lazım. Ateşin çıkabilir. Betim benzin solmuş.
Kösem.
İyiyim ben. Sen niye geldin? Asıl onu söyle.
Aslı astarı var mıdır Zülfikar Paşa tetkik edecek. Lakin dikkatli olmamız icap eden bir husus var.
Mehmet Giray denen hainin lafına itibar edilir mi? Aklınca kendisini affettirmek niyetinde.
Tedbirli olmanın kime ne zararı var Ahmet? Bundan sonra yediğine, içtiğine, giydiğine, nereye gittiğine, kimleri kabul ettiğine bizzat ben dikkat edeceğim.
Zaten öyle değil mi? O vakit çaşnigir, rikaptar, silahtar, bostancıbaşı herkese az dedi.
Neyleyim ki bazı hususlar benim de gözümden kaçabiliyor Ahmet. Yasemin Hatun gibi. Edirne Kapı'da da Hatice Hatun varmış. Torunlarını sünnet ettirememiş. Alakadar olun. Emredersiniz sultanım. Gel.
Validem.
Otur Osman. Saraydan çıkmışsın yine.
Lalam'la birlikte biraz dolaştık. Validem, çarşıda esir hatunlara denk geldim. İçlerinden bir tanesinin hali perişandı. Dövüyorlardı. Ben de ellerinden alıp saraya getirdim.
Saraya hatun mu getirdin?
Eğer müsaade ederseniz burada kalmasını istiyorum.
Madem şehzademiz öyle istiyor.
Benim güzel validem, sultanların sultanı.
Ama Osman, ey Allah.
Sultanım,
Davut Paşa.
divan zabıtlarını teslim ettim az evvel.
Âlâ. Pek konuşamadık. Lakin haberleri alıyorum. Halil Paşa pek memnun senden.
Siz Yüce Sultanımıza layık olmaya çalışıyorum sadece. Halil Paşa'mız sayenizde pek kudretli. Hele ki hanedan damadı olunca gücümüze güç katacağız inşallah.
Neden bahsediyorsun?
Ben haberiniz vardır sanıyordum sultanım. Halime Sultanımız kızları Dilruba Sultan'ı Halil Paşa ile evlendirmek isterler.
Mavi, yeşil, beyaz İznik çinileri tavsiye etmişti mimarbaşım. Emin olamamıştım başta. İyi ki dinlemişim sözünü, öyle göz alıcı ki.
Caminin yeri de hayli manalı. Deryadan payitahta gelenleri Ayasofya ile beraber selamlayacak.
Hepsini hesap ettim.
Divan kayıtları nerede? Bugün neler müzakere edildi merak ediyorum. Avrupa'da sular ısınıyormuş. Katoliklerle Protestanlar arasındaki sürtüşme bir savaşın habercisi olabilir. Bu bizim için bir fırsat.
Öyle. İç isyanlar yıllardır bizim sırtımızda kamburdu. Şimdi sıra onlarda. Bırakalım yesinler birbirlerini. O vakit küffara kan kusturacağım işte. İslam'ın kılıcı bizim elimizde. Hepsini dize getireceğiz.
Gümrük vergisini de gözden geçirmek lazım. Yüzlerce şikayet aldım. Esnaf vergiyi bahane edip zam yapıyormuş. Her tezgahta ayrı fiyat. Ne dersin?
Olur.
Rahatsız mısın yoksa?
Mustafa'yı ziyaret etmek istiyorum. Lakin ayaklarım bir türlü gitmiyor. Zira soracak, biliyorum. Neden diyecek. Abi neden beni yıllarca kapattın diyecek.
Herkes katletmeni beklerken kıyamadığın için mi suçluyorsun kendini? Benim esas korkum hainler. Masum şehzadeyi yeniden kullanmak isteyebilirler. Bilhassa Safiye Sultan.
Hele bir denesin. Ciğerini sökerim onun.
Ahmet. Ne oldu, hastalandın mı?
Yok, iyiyim, iyiyim. Uyu sen.
Ağalar! Çabuk hekim çağırın. Allah'ım esirgesin.
Midesinden rahatsızlar sultanım. Takriben 2 haftadır devam ediyor.
3.
Sen de mi biliyordun Hacı Ağa?
Hünkârımız emir verdiler sultanım. Zinhar bilmeyecek dediler. Hem zaten ciddi bir şey değildi. Şifa hazırladık, muntazaman içirdik.
Çoktan iyileşmesi lazımdı. Nasıl oldu ben de anlamadım. Hastalık ilerlemiş belli ki.
Allah'ım esirgesin. Bunu hiç kimse bilmeyecek. Duydunuz mu beni? Şehzadelerim de dahil hiç kimse. 2-3 hafta diyorsun Hacı Ağa. Şehzade Mustafa'nın çıktığı günlere denk geliyor. Yasemin Hatun da o günlerde geldi. Bunlar tesadüf olabilir mi?
Vallahi olur mu olur sultanım.
Mehmet Giray'ın söyledikleri, Halime Sultan'ın kızını evlendirme çabası. Tüm bunların bir manası var. Ve ben onu öğreneceğim.